Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşım sim kameraman editleri nasıl yapıyorsunuz dedi. Hemen şöyle şuraya geliyorsun sim kameraman. Tamam mı? Şöyle. Oyuncak silahları gerçek silah varsa doğrult. <laughs> Şöyle. Ben örnek olarak seni yazacağım. Sim kameraman edit mesela. Söyle. O seni buldum mu? Sonra şöyle şablonu kullanıyorsun kanka. Şablonu kullana basıyorsun. Buradan istediğin bir tane fotoğrafı çekiyorsun. Yani alıyorsun. Bir dakika lan. Bak böyle. Böyle rastgele alıyorsun. Tamam mı? Sonra sonrakiye basıyorsun. Açıp. Sonra mesela bak. Sonra şuradaki dışı aktara basıyorsun. Reklam diyorsun. Sonra reklamını güzel söylüyorsun. Evet. Evet. Yani istersen söylüyorsun. Ben reklamı direkt söylüyorum bu arada. Çünkü reklam bence çok bebeksice. Neyse. Bekliyorsun, bekliyorsun. Yani reklamla oynamasın tabii. Oyun seni bitirmiyor. Al lan. Evet, çok iyi keskin nişancılığım vardı. Allah sokma götüne. Abisi nasılsın abisi? Nasıl lan, götüne yedin mi mermiyi? Neyse, şuradaki oku basak. Akşam ezanı. <coughs> Arkadaşlar bu önünde şey reklam olarak amaçlanır. Şuradaki gene dışarı aktara basıyorsun kanka. Şimdi burada gene silah tutuyorsun yoksa yani yüklemiyor. Sonra ben bilmiyorum ama bende bir şey var kanki. Bazen videolarım yüklemiyor. Bunun 99 olmasını bekliyorum kanka. Beklerken istediğini yapabilirsin. Bak sonra şu lan <laughs> kanka bak şimdi şurada diğer var. Diğere basıyorsun. Sonra YouTube'a basıyorsun. Sonra şu son ikiye basıyorsun. Sonrasını mesela ben her fan squad edit yazdım. Sonra bitti bu kadar. Ya bitti bu kadar işte. Anladın mı kanka? Anladın mı kardeşim? Bu kadardı. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu senin için bir reklam oldu. <laughs> Şimdi sim kameraman. Öğrendiysen yani adam gibi öğren. Bir daha benden <laughs> isteme. Hadi bay bay arkadaşlar.